Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağlama yapımı yapıyoruz evde. İlk başta 6 derecede koyduğumuz etleri birazcık böyle bekletiyoruz. Sonra böyle böyle ufaltıyoruz bakın. Biz bayağı ufalttık böyle. Sonra da derecesini bir tık indirip 5-10 dakika bekletiyorsunuz ve etlerimiz hazır oluyor. Şimdi içine ek malzemelerimizi, soğanlarımızı falan koyacağız. Evet arkadaşlar, soğanları attıktan sonra 10-15 dakika 7-8 derecede bekletiyoruz. Ve sonra burada soslarımızı koyuyoruz. İlk başta tatlı biber koyuyoruz. Böyle yarım kaşık kadar. Sonra buradan domates salçası koyuyoruz. Yine aynı şekilde. Şu kadarcık yeterli. Şöyle. Bu kadarcık koyuyoruz. Ondan sonra da birazcık hazırlanmış domates sosumuzu tamamını boşaltıyoruz. Ondan sonra da biraz çırpıyoruz ve kapağını kapatıp pişirmeye odaklıyoruz biraz daha. Ve sonra da birazcık tatlansın diye 2-3 çiçim, 1 çiçim tuz koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Yeter bence bu kadar. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. İlk başta ortadan ikiye kesiyoruz. Bir tanesi de böyle alıyoruz. Pek de kolay değil yani. Ondan sonra da böyle mesle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi soğanları buranın içine koyacağız. 5'e 5 derece ayarlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şöyle mesela. Yavaşça, çok hızlı olmaya gerek yok. Başka yerlere dökmeyelim. Gördüğünüz gibi nazikçe aşağıya bırakıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kıvamı aldı böyle. Sonra da su koymuştuk bakın böyle. Bayağı kıvama geldi. Şimdi servis etmeye gidiyoruz. Lavaşımızı alıyoruz. İlk başta yarıya katlıyoruz. Sonra çeyreğe katlıyoruz bakın böyle. Ondan sonra buraya batırıyoruz bakın gördüğünüz gibi. Uçları su alacak şekilde bakın böyle. Elimizi yakmadan sonra açıyoruz.
Çayır köpeğinin yardımıyla neden kazmak yerine
Gördüğünüz gibi. Mesela burada şu an yağlandı gördüğünüz gibi. Şimdi bir kaşık etimizi alıyoruz ve böyle koyuyoruz ve dağıtıyoruz.
Bu iş görür. Ama burada yiyecek
Çok az olursa iki kaşık koyabilirsiniz siz. Böyle koyuyoruz. Bunu isterseniz 5 kat yapın. Biz şimdilik göstermek amacıyla biraz yapacağız.
Bizonlar ve
Yine dediğim gibi katlıyorsunuz bakın böyle. Buradan biraz açıyoruz böyle.
Daha doğrusu onların
Ondan sonra batırıyoruz. Tak. Bakın böyle oluyor bayağı bir.
Bunları yuvaya götürür.
Ondan sonra bunu üstüne seriyoruz. Buraya yapmak biraz daha zor olabilir denk getirmesi. Koyuyoruz. Ondan sonra bu şekilde yine yağlamalarımızı koymaya devam ediyoruz bakın.
Ve sıcak.
Evet arkadaşlar, son durum böyle. Yaptıktan sonra biz 10 kat yaptık böyle. Şimdi yoğurdumuzu böyle alıyoruz ve döküyoruz. Şöyle ben artı yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi yağlamamızın son hali böyle. Çok güzel oldu. Siz de evde deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, son hali böyle. Burada bir tane çörek var. Şimdi dolayıp yiyorum. Harika. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Eğer bu tarz yemek yapma videolarının devamını gelmek istiyorsanız bu videoya olabildiğince like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.